Tonight, tonight.
Seks.
Sen amacın ne çocuk?
Seni karınla sınarlar ha.
Midez di kuzey mezini telaqê pozê riya simbêlê ava evdalê ez qolê te me.
Amına koyayım çocuğu, yeter artık.
5 6 şort 5 6 şort.
Biz alırız. Müfit şoför, müfit müfit.
Vurdum mu giririm baba.
Evet, bugün yanımda. Dur, siz daha gelmediniz gerçi, bekle. <laughs> Çok heyecanlandım. Uzun zamandır PUBG oynamıyorum.
Bugün yanımda Midez di kuzey mezini telehe.
Kim var? Tala Allah çarpsın, oyunda şu an sana benzeyen bir adam var. Birebir sen yani. Birebir yani ya. Bir insan bu kadar Talha'ya benzeyemez ya. Kara böyle kilotlu.
O zaman sen ya da Turan'dır, ikisinden birisi.
<laughs> Ulan babandır orası böyle. Şimdi genel ben ısınayım. PUBG'de de ısınayım, görüyor musun işte.
Ben geldim oğlum, boş konuşma amına.
O zaman Enes de gelsin. Sen niye öylesin ya, yenge mi kızı ya?
Bekle ben geleyim.
Yenge.
Bağırmayın oğlum ya.
Oğlum harbi bağırmayın la, akıllı olun lan.
Enes. Enes sen.
La oğlum akıl ver lan.
Enes hadi la Enes boğa dönü. Hadi hızlı.
<laughs> Bağır hadi yenge, yok yengemiz kızı. Talha sonra 2 saat açıklama yapıyor. Aşkım valla bunlar beni götürdü, ben aslında bunların yanına gitmek istemiyorum.
Enes hadi boğa dönü.
Bağır hadi. <laughs> Red Bull Enes.
Ya geleyim oğlum.
Enes kanatlandırır 55.
Kalbimin yarası 35.
<laughs> Ya siktir yine nick bulmaya başladınız amına koyayım ha millet.
Mermer Sedat.
<laughs> Oğlum mermer abuzer lan. Şş oğlum düzgün konuş lan. Şş, ver bak lan köpek. Köpek. Sana ben sana bir müzik söyleyeyim mi?
Bir türkü söylenir nişan. Sen de benim hırrımı ağzına al gevele.
Ana saydı seni mi bekleyeceğiz amına koyayım ya?
Hadi davet at hadi amdölü. Sedat senin o ayağına sıçam ben hadi.
<laughs>
Bağırma oğlum. Anam arkadan namaz kılıyor.
Oynanışta FOV nerede lan? Görüş açısı.
Senin kaçta fof?
Nereden bakıyor ki bilmiyorum ki.
Minecraft mı oynuyoruz oğlum, boş konuşma ya.
Oğlum var bunlar valla bunlar <laughs> burada da var.
FPP kamera açısını söylüyor salak.
Fov ne alakası o?
Enes geldin mi?
Geliyorum.
Ula hadi la. Kafasına soktum.
A few moments later.
Enes ne zaman gelin? Amına koyduğum.
Girdim girdim.
Oo vallahi çok büyük şerefler verdiniz ya. Kusura bakma siz de yorduk ama.
Enes hadi geçmişini sikeyim hadi senin bekliyoruz amına.
Bağırma lan zor.
Ay ne di bu Talha?
Ay, gel buraya. Enes mına zoh bir.
Davet.
Gel buraya.
<laughs> Davet.
Senin Allah belanı versin.
Benim bundan sonraki yeni nickim Pok'unu özledim onu. Talha'ya bak sanki Elazığ'ın sahibi amına. <laughs>
Şş, sakin oğlum. Kafaya bak sen kafaya.
<laughs> O ne oğlum ya?
Biliyorsunuz bizim kuş dili serimiz vardı. İzlemeyenler varsa kanalda CSGO'da kuş diliyle rekabetçi oynamak diye bulabilir. Bu bugün yapanımda Tafalha ve FNS var. Tofaş geldi bizim.
Kafaş bulduk. Kafaş bulduk.
Arkadaşlar befendi de bir firat öferendim.
Af abla.
Befeni dufuyin afabla.
<laughs> Secen sicin <laughs> Hayır oğlum öfele değil, öfele bak öfele.
Befen bu fugin geferet sefene afala afamafan.
Secen sicin sicin secen.
Necenici zocorlacamcı tucu tucu olacak.
<laughs>
<laughs> Secen için ananının acamını aklı.
Ajanlamadım, ajanlamadım.
Acanlacam acadı.
<laughs> Öyle değil ya.
Acanla.
<laughs>
Fala tafakife efet mefem bufunun afamufuna kofa yafam bu afarada.
Tamam bu saat bu dakika.
Afamufan.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar befen tafalığa gidiyor forumlara GFT GFT yapazım yaparlarınıza
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim felak min şerri ma halak.
diyor sefen lan sen kafana gefere tapakı sefedat bir fişi yapamıyor.
La kafana fışma fayda bir filmi safala faksa.
La sifik demek iki filfinizden de daha ya güfezler laf oynayayım befen.
Valla tafala kofonu fuşmafayı bir film
Sifik tifir gefer göfürürüz afamufuna kofa yafam mafaşta.
Tamam.
ya kofonu
Kafa kafa la vallah bir filmi la vallah.
Oğlum ben var ya bayağıdır PUBG oynamıyorum lan.
Tafala efer ki mafayı tafasıyla pafacı mafobile foyna afalarına fosu.
Bir filiyim. Hefer gün afanila.
Tafala gel cefesi yofak bafa mefeve geferdi.
Ya fuck. <laughs>
Sifik tifir ya fala fala bak mafaşta befeytli befeni. Öyle yapamış bu fırda kafanı fuşu yapar rafaga bak efene.
Ya fala kofanışma. Tafala fak sefe yapaşında afalarına fosu.
Nefey? Acanlamacadım.
Acanlacam acadı.
8 yapaşında ha.
<laughs> Acanlaşamadım.
Oğlum bak şimdi yorumlara şey yazıyorlar. Bazı arkadaşlarımız işte 6x'im var bu arada, isteyene veririm. Bizim burada
Bafana befesi cefe.
Acanlaşamadım.
işte
Gel gel SKS'm var, getir getir.
al gel. Yola attım, yolda alırsın, yolun ortasında kim alırsa. Yani ikiniz de yakınsınız, kim alırsa. Koşuma koş koş koş. <laughs> Nasıl
Sipikefere rafa oğlum yofola.
nasıl cingez? <laughs>
Yofola.
Verelim 6x'i ver 6x'i beynini sikeyim.
Bafana ne befene de tifile fakama far.
Lan amına kodum çakmalı gel buraya.
Şerefsizim. Çok var ya aşırı <laughs>
Tefenekeye bafakala.
Ya.
çok çok cingensiniz.
Lafa kofoktu bafa.
<laughs> Yapapma yapama, af adamlar gefelecek. Yapapmayın işte, yapapmayın oğlum, dufurun.
Bafa bafana nefe yaptı bafa.
<laughs> Bağırma amına koydum kulağı.
Afak befene mafallafı defsin.
Valla kulağım sar.
Vallah sefeni sifikeferim bak bofoş yapapma.
Dur en son bir şey. Dur bir en son bir şey.
Tamam tafamafan tafamafan.
<laughs> Tufurun artık tufurun.
Öfür zıfını sifikme bak ya.
Şey <laughs>
Befene şimdi kifit yok.
Bu da kofonu fışmafaya yapalı.
ananın amı orospu çocuğu, bir dur konuşayım artık. Bir dur. Yorumlara şey yazıyorlar.
Ya bir sıfır sefere kifit yok kifit.
<laughs> Yorumlara şey yazıyorlar işte bizim burada kuş dili F ile değil C ile falan. Arkadaşlar o her yöreye göre değişiyor. Bizim burada benim amı kim o bombaya attı?
Kafala bufuna kafa yapamın afayıkım da
Şükür affederim.
Ne?
La bufuna söfecefecem zaten afayık mı?
<laughs> Sefen git bafana söfer.
Allah afayıkı ya.
Vallahi bir film ya. Ya bak vallahi bir film ya.
Befen öferendim ofoglu.
Fergül tafala söfergül gefeli kofoş.
Söfergül gefeli söfergül. Ay oğlum ara ara Türkçe'ye dönelim, ben bazen yoruluyorum anasını. <laughs> Oğlum siz alışırsınız, sizin ana diliniz. Ben zorluk çekeyim. Siz ikiniz burada turistsiniz. Daha doğrusu ben turistim anasını satayım.
Vallahi fazla hiç tafaş tefeden tafaya yapamadı ha.
He fela bufunu findi frek bufu findi sefesifini affetme.
Oğlum ben vallahi küçükken yemin ederim. <laughs> Ben bunların yanında konuşma izin yok ya. Orospu diyorlar kanalın sahipleri sanki ya. Bir durun ben de konuşayım az.
Tapak ifin apabisi mefesaf var ya difi gefel mi fure?
Yemin ederim ben küçükken çok kaçıyordum lan cingenlerde. Valla paramı çalıyorlardı piçler. Bir tane orospu çocuğu vardı böyle kalın kaçtı. 50 kuruşumu almıştı bir gün. Valla hala vermedi. Anasını siktiğim var ya, hala o aklımda kaldı.
Kofo sefetafatın internet pafarasıydı pifi.
La yok, PlayStation'a gittim la yemin ederim. Enes bir gün şeye gittim kanka. PlayStation'a gittim. Tamam böyle GTA San Andreas oynuyorum PlayStation'da.
Kaçı? 2013'ten belki daha eski. Gittim öyle yarım saat oynadım. Çıktım eve doğru gideyim. La elimi cebime bir attım, 50 kuruş daha vardı. Ama bir sevineyim, bir mutluyum.
Afaha.
Oo!
Tafala öfel.
Dur nefer de befen göferemedim.
Bir filmim, bir filmim.
Bak bana sıkıyordur, bana deniyor.
Öfönünde, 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 öfönünde. Sofolumda da gefeldi.
Yakın mı uzak mı?
Tafam öfönünde. Tafam öfönünde, afacın öförde. Befenim öfön.
Ha gördüm. Biri düştü. Ben öldüm.
Af arkadaşı bu video fomuz bu fırafaya kafada fardı.
Yok yok bir ha gördüm, onu da gördüm.
Gördüm gördüm gördüm.
Tafala safakında.
Ben öleceğim. Ananı sikeyim. Aa sonradan öldüm amına koyayım. Pink'ten dolayı mı böyle oldu bu? Tafala öfü öfü diyorum, bafana yapardım ha. Bafana sikife sikerim sefen.
Tafala sofada fiki, sofada fiki.
Tafala Allah'ını seversen bana gel. Tamam ne olursun.
Tamam gefelim gefelim.
Tafala neferi.
Smoke'un var mı? Smoke'un var mı?
Ufuk.
Adam geldi yakınımda.
Öldüm.
Yakınımda. Ölmedin, üstümde, tepemde tepemde.
Efendi, efendi, tafala öf.
Öldün anasını.
<laughs> Efendim, efendim.
Ya oğlum ya. Ya oğlum ya.
Efe tafala fagala fagala. Efe efendi efen gibi diye farrafak gibi bir efeli.
<laughs> Oğlum burası weekend'e mi girsek ne yapsak? Vallahi başımı ağrıttınız amına koyayım ya.
Ya yeter amına kuş dilini sikerim şimdi hadi.
<laughs> Tala bile ana dilinden sıkıldı ya, ben daha ne diyeyim amına koyayım.
Sıkıldım amına koyayım ya yarım saattir.
Weekend'i mi açalım?
YTT Gefeli yarramı yi.
Tala sana çok sevdiğim bir müzik vereyim mi? De. Ondan başka bu sefer farklı bir müzik. Bak dinle.
Oo.
Tokyo Drift.
Wow. O hangi müzik? O hangi müzik? <laughs> Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Oyna Enes.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
<laughs> Bu kim lan? Önde kıvırtıyor amına koyayım.
Aha! Ban yedi, canlı ban Sedat, canlı ban.
Akçadağ dansı yaptı.
Sağ üstte bak, canlı ban yedi.
Adamı sikerler. Kamasullah, Abdullah ne oldu piç? Arkadaşlar bir sonraki videoda Talha'nın babası, benim babam ve Enes'in babası kapışacak. Bakalım kim daha iyi silah kullanıyor. Büyük ihtimalle Enes'in babası alacak.
Benim babam profesyonel avcı.
Çünkü <laughs> babası her gün <laughs> şey vuruyor ormanda.
Akçadağ'da kuş öldürüyor.
Gerçekten ben babam lisanslı profesyonel avcı.
Ciddi söylüyorum bu arada. Babası geçen bizi avcılığa çağırdı. Eğer bir gün gidersek vlog çekeceğim.
Kanka A gecikmesi de.
Talha'nın sesi cici, evet evet.
Sedat gelsene oğlum 60 metre amına.
Tamam sen git kanki ben.
Geliyorum tamam lan, sakin lan. Bağırma la bana öyle herkesin içinde. Oğlum mayık ol la.
Pardon abi kusura bakmayasın. R kabuk.
Dur abi de kaldıram. Abi de vallahi kaldırma. Siktir git zaman.
Bacı.
Enes gel bunu kaldır. Bana ne Dur bekle dur.
Abi dersin kaldır amına.
Hep bu bize büyü yapıyor. Bir kere de ben buna büyü yapayım. Dur amına koydum al. Mal amına.
Bak tut düşecek, tut ölecek lan.
La bana ne oğlum, ölsün ama. Abi demezse kaldırmam ki. Yazık la kaldıram. Neyse acıdım la.
Ananı sikim kar. Ananız gitti gençler hadi gidin.
Aa vallahi 8x buldum Talha. Talha yemin ederim 8
Tala
Git git git
bak.
sana.
git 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 git.
Bak abi de abi de abi de.
Abi.
<laughs> Böyle delirttin adamı, hadi bakayım. Vermiyorum ki bu arada. <laughs> Siktir git hadi. Kaybol la.
Baban gitti o zaman Sedat.
<laughs> Adam var, siz misiniz?
Yok ben adam değilim.
Komikli espriler yine arkadaşımızdan. Hadi gülelim Talha.
Enes. <laughs>
Hala o ne amına koyayım, annen ayran mı çalkalı ne yaptı, nasıl bir gülüş?
<laughs> <laughs> Enes o ne demek amına koyayım?
La yok şeyin içine koy.
Kanki yayıkta ayran yapıyor sanki.
Böyle bir çalkalama da yok kanka biraz ya ya diye bir çalkalama ben ilk defa
Ye ye amına oğlu ye. <laughs> Ayran çalkalı. <laughs> Gerizekalı.
yayını siktim sala.
Ben yandım bunun içinde ya. Üf. Arsız bela. Sene 2020. Siverek.
Ya.
Yanımda Aslan Sedat.
Diğer tarafımda kertenkele Enes.
Bir tarafında bu kalemun, öbür tarafında gergedan yarra Enes.
Diğer tarafımda
Talha sen niye elektrodans yaparak konuşuyorsun?
<laughs> Enes.
Evet.
Kes.
Enes bugün komik ha. Bakayım da Enes.
Vay iyi şakalar yapıyor. Ya
Abi.
Sana.
gergedan yarra.
<laughs>
Ooo Talha var ya ben videosuna telif atmazsam hiçbir şey bilmiyorum.
Oo ta. La Tala önce önüne baksın ama. <laughs>
La yarra Mikelinle bir siki doğrultan.
Oo.
Şunu az kısayım la. Oğlum 8x ile size bir adam vuracağım. Bak şerefsiz evladın. Vurmamak için kendimi zor tutuyorum. Evet arkadaşlar bugün yanımızda gördüğünüz gibi Talha var. Talha gel bakayım mikrofonumuza bir konuş. Uzun zamandır PUBG oynamıyoruz. Talha oyunda kanalın.
Talha Onday kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda ilk videom. İnşallah videoyu bu videoya bu arada 3 like gelirse diğer videom facecam'li olacak arkadaşlar.
Talha'nın facecam'ini de hemen şuraya koydum. Talha bir dakika sus sus araba. Enes lan Enes amına koyayım. <laughs> Ne heyecanlanıyor. Beyninin yayını.
Valla frenleri patlamış oğlum, frenleri patlamış.
Lan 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 lan. <laughs> Sal arabayı.
Yaysız.
Gördün mü?
Oo!
Gördün mü hareketi? Hareketi kes. Hareketi kes. Hadi İstanbul'a. Evet İstanbul GameX'e gidiyoruz. Talha arkada. Dur müziği de veriyorum. GameX'e bu şekilde gireceğiz. Yazın. Böyle bak. Talha camdan çık, iki el ateş et. <laughs> Allah düğün var amına koyayım lan.
Abi evde kardeşim var, çerezlerim bir tane eve götürüyorum.
<laughs>
Abi pilav dedem hasta da pilav demek.
Evet Talha şey hatırlayayım mı Talha, geçen bize geldiniz ya, bizim kapının önünde mevlüt vardı.
Abi
Enes gitti bir tabak pilav getirdi evde yedi. <laughs> Geçen şey oldu arkadaşlar. Bu bizim ekip bizim eve geldi işte. Bu şey çektiğimiz gün var ya, sorabilirsin ya da o da bile.
o da bile.
Geç ikisini aynı gün çekti. Sonra çektiğimiz gün bizim kapının önünde mevlüt vardı. <laughs> Enes gitti kardeşim Semih'e 5 TL verdi, git kapının önünde pilav getirdi bir tabak. <laughs> Aç amına koyayım cingen.
Aç. Dur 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 dur.
Ama tadı da güzeldi ha.
Kar 29 şey Kar 29 nerede işte? Kar 90 Çıfıkladı fışaraya.
Kar 29.
Gel buraya.
Ay, senin kapına geldik orospu çocuğu.
Gel evi bombalayacağım gel. Ölme ölme dur geldim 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 ölme ölme bekle. Az afaz bir fizi befekle. Afallah yapardı fıcımız da olsun.
Öldürdüm lan.
Helal lan sana. Helal sana. Oğlum harita çok beyaz değil mi? Ben beyaz amına koyayım ya. İyi uçak kifidi, uçak kifidi.
Bana doğru gelin, drop'a gidelim hadi.
Oğlum hiç adam yok hiç.
Beler adam, beler adam. 2 3 3 3.
Sen öldün tamam.
Tala solunda.
Bir evde biri solda.
Düştü evdeki. Tamam tamam, balkonda balkonda balkonda.
Tamam okey.
O da düştü. Woo motherfuckers. Talha şarjörüm yok amına koyayım ya. Öldün mü?
Düştüm düştüm. Adam bana doğru geliyor, indirirsin.
Sus.
Adam bana gelsin.
Gördüm gördüm, dur. Amına kodumun çocuğu. Woo! Güzel oynadık lan. Gefeldim korkma. Talha sana tapıyorum Talha, al. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Talha bir dakika, sessiz sessiz. Bir sus. Aa, evin içinde Talha. Dur burada. Vurdun mu lan?
Öldü oğlum, öldü.
Evin içinde bir kişi daha var. Dur bir sus. Ben biliyordum arkadan yiyeceğim. Bir şey var. Bak, sana yemin ederim içime öyle bir doğdu var ya.
Yön söylesene.
Hala gör.
Oğlum pencereden sıkı görmedin mi?
Yok lan, evin penceresi mi? Oğlum ben körüm ya. Şu ev mi oluyor?
Ha abi oradan sıkıyorlar. Sana tam hocam.
Ben adam göremiyorum PUBG'de var. Ben bu konuda çok... Ben mermi aldım, mermim çok az çünkü.
7-1.
Nerede? Yerini söylesene bana.
Şey 10.
Gördüm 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 gördüm.
Gördü.
Oy! Amına koyayım var ya, adamın anasını siktim ya. Tam böyle Tam böyle duvarın dibine girerken vurdum piçi.
Çok inceden vurdu.
Yapma. Oo, AVM'si mi var? Talha ben seni kaldıramam. Ya map çok beyaz ya, gözükmüyor amına. Ben yorumlara bir şey izleyeceğim arkadaşlar. Daha iyi adam görmek için ne yapmamız lazım? Oyun ayarlarıyla büyük ihtimal alakası vardır. Grafik ayarlarıyla. Ha yok, kar 98'de vurdum, öldü. Gördüm. Anasını siktim şimdi onu.
Can bas.
Basacağım dur, son kez deneyeyim. Öldüm ben lan, ananın amına.
Can bas can.
Ölme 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 oğlum, ölme oğlum, ölme oğlum.
HG
Rushlayacağım, yapacağım. Ananı sikeyim, onu adam zannettim. Öldüm, bir sefer öldüm. Amına koyayım ya, çok kötü yakalandım. Gittim, öldüm. Böyle ölmek de olmaz ya.
Olmamalıydı.
Neyse en azından güzel oynadık. Ya ben uzun zamandır PUBG oynamıyorum. PUBG oynamayı unutmuşum. Adam görmekte zorlanıyorum. Hani varsa bunun grafik ayarlarıyla ilgili bir şey falan, onu söyleyin, yorumlara yazın, yapayım. Adam göremiyorum ya da ben körüm. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tafala. Görüşürüz. Efenes. Görüşürüz.
Bafaş tafacız.
<laughs> Bafay bafay.